Arkadaşlar, bugün size Minecraft çekeceğiz. Lan ne oluyor? Bu köyü korumalı yapacağız. Nasıl diyorsanız söyleyin. Ne yapalım? Demirle. Demir daha iyi. Diyorum köylülere bir ev yapalım. Bunun altını da yapalım. Bütün şeyleri zümrütlerle ya da buraya taşıyacağız. İnşallah gelirler. Yani gelmeseler de kendileri gider. Evlerini hatta yakacağım buraya gelsinler diye. Aha, bir köylü gelmek istiyor galiba. Hadi. Hadi hızlı olsun. Şu köy. Bu kadar yeter mi acaba? Hadi hızlı bir olsun. Ya da onların evini yakacağım. Bir de arkadaşlar şey yapalım. Video durduralım arkadaşlar. Siz de oradan abone ve like atmayı unutmayınız. Ve video başlıyoruz. Diğer hatta iki kapılı olsun ya. Ya camlı mı olsun acaba? Neyse, cam olmasa sonra yaparız. Hadi yapalım. Lan köyle gidiyor. Hadi olsun. Arkadaşlar sizlere de teşekkür ederim. Abonem 7800'e gelmiş. Çok çok teşekkür ederim. Birazdan akşam olacak zaten. Neyse, bazılarına pencere yapayım. Ha. Tamam.
Köylülerin evi zaten birazdan yanmak üzere. Arkadaşlar biraz Stars adımı da şey yapacağım. Voley 04. Yani çizgiyi de yap. Yani çizgiyi de yapın ha. Hani o 1200 hani doğum tarihimiz falan var ya arkadaşlar. Oraya hani çizgi falan yapılıyor. Onu full yo voley iki tane L olacak. Voley yap dediğim şey bir de 04 yapın ve oldu. Oldu. Kapıyı alalım. Ben köyler buraya bir kadar zombi gelecek. Neyse cam yapalım. Lan olsana yok kasıyor da ancak. No. Zaten neredesin? Hemen yatağa koyalım. Çünkü çok kişi gelecek. Yatak nerede? Kırmızı olma yeter. Lan gittim yanlış yere koydum. Tamam. Buraya da koyalım. Hı hı, tamam. Ve yapmaya gidelim lan hepsini. Çakma patlat. Çakmak. Lan silinsene. Ç. Ve Bismillah diye. Aha. Hemen şu olsun.
Hemen yandırı aldım. Ve şu an yakıyor. Lan köyler nasıl çoklaşmış. Korkuyorlar da işte. Şurasını da yakalım. Yakılıyor zaten. Sıcaktan dolayı karlar da eriyor tabii ki de. Buralarını da yakayım. Lan ağacı da yakmış. Lan bu köyler nasıl ağaca bir şeymiş. Yak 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 yak. Hepsini yakalım böyle. Bugün bütün yer yanıyor. Dur. Bakalım kaç kişi girecek. Birazdan akşam olur. Dur interneti alalım hatta. Tamam. Ve yandı. 1, 2, 3, boom. Köylüler kaçın lan. Lan binemiyorum da boş ver neyse. Patlat. Tamam. Wow, bir kişi girmiş. Korkma korkma, öldürmeyeceğim. Bir kişi şu an evimizde. Lan diğer köylüler nerede? Lan şu ne? Ha, kediymiş lan, ben korktum. Artık zamanı geldi yaşlı golem. Ve bir kaçma lan, kaçıyor bir daha. Kaçma. Ben de buraya doğru bomba gitti lan. Bak bak bak, geldi hepsi. Tamam, öldü. Ve golem hayırlı olsun. Öldü. Neyse. Aha vallahi herkes eve gidiyor hadi. Yes yes yes, girin girin. Dur. Bir, iki, lan ben tam çıkıyorum çıkıyorum. Korktular.
Böyle patlıyor. Bir. Ben de bunu. Şimdi burası da patlıyor. Boom. Kendiniz patlamak istediniz. Bir akşam yapalım. Yok ya, kendileri gelsin. Lan, lan. Heh. Köylüler. Şu anlık aha akşam oluyor ve herkes yata gidiyor. Çok kişi geldikleri için aha iki kişi uyuyor. Lan. Biraz daha da yatak yapalım. Uyusunlar diye doğru yatak koyacağım. O size gösterdiğim dünya köylülere ev yapacağım. Lan köylüler güzel oldu aslında. Köylüler. Lan. Lan şu an herkes giriyor. Lan dur ben size açayım lan zaten. Heh, girin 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 yes. Ve diyor bunlar gelmediği için zombi koyayım, şimdi kaç kişi gelecek. Heh, şimdi siz umandınız. Yarım saat sonra hepiniz ölürsünüz. Bence girin. Yere zombiler de öyle.
Ve böyle olduğuna göre R. Belki yatak dolmuştur, bakarım. Bakalım işte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18 kişi var. Ve arkadaşlar diğerleri gelmiyor ve artık kapı kapandı. 18 hayatta kaldı ve diğerleri hepsi öldü. Dalın dalın dalın. Bütün askerler rahat hazır ol. Dalın lan bütün köylüler. 18'i hayatta kaldı. 10 diğerleri hepsi ölüyor. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Abone, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.